Misafirimiz var. E, Çerkes araştırmacı Ali Çurey. Ali Çurey Bey'den yaklaşık ona yakın kitabın yazarıdır. Dil konusunda düşüncelerini alabilir miyiz Ali Bey?
Burada, burada, oraya, burada konuşuyor.
Oradan da olabilir tabii ki.
Burada konuşuyor. Sen beklenmedik bir şey oldu şimdi tabii.
Biraz beklenmedik bir şey oldu, kusura bakmayın ama burada biz e, çok aile içerisinde çok e, hazırlıklı konuşmamız da gerekmiyor.
Hayır, hayır. Yok, aile içindeyiz, fark etmez o. Tabii.
Aklımızdan geçenleri söylediğimiz zaman yetiyor, yeterlidir.
Sen hiç korkmadan rahattan konuşacağım. Önce kendimi bugün yürekten söylüyorum. Bu şu anda lazım ben. Ve en az ve en az bir Laz insanın duyacağı heyecanı duyduğumu hissediyorum. Hele bu ana dil şeyleri dinledikten sonra göğsüm kabardı, gururlandım. Tanrı'ya şükürler olsun ki Lazcayı da bu kadar net ve duru olarak dinleme imkanını bana verdiği için. Hoş geldiniz diyorum. Kafkas halklarının tüm sıcaklığını, tüm duyarlılığını bu odada bu sıcak insanlardan ziyadesiyle aldım. Buna neden olan, beni buraya davet eden başta Ali İhsan Hocam, sevgili kardeşime teşekkür ediyorum. Bu to- toplantıya vesile olan Mecid amcaya daha uzun yıllar sağlık içinde Laz kültürüne katkıda bulunmasını da gene Tanrı'dan niyaz ediyorum. bin dokuz yüz altmış beş yılında Georges Dumézil diye bir profesör var, Fransız profesörü, bin dokuz yüz altmış beş yılında e, dört beş Çerkes delikanlısı bizi aldı yemeğe götürdü. Ubıhçe'den bahsediyordu. Şimdi ölü dil sayılan Ubıhçe'den. Ben de ona dedim ki hocam, Türkçe'de biliyordu o. E, ölü dil bu Ubıhçe'yle uğraşacağına ölmek üzere olan Adigece'yi kurtaralım. Ölü öldü artık, onu diriltemeyiz. Hiç değilse yaşayana biraz bir katkıda bulunalım. Sonra dedim bugün Ubıhça konuşan kaç kişi kaldı ki? Deyince bana dedi ki bak delikanlı dedi. Şu anda dedi Ubıhça konuşan on altı kişi tespit ettim dedi. bin dokuz yüz altmış beş yılında. Bunların her, hepsi dedi benden sonra ölecekler dedi. O halde henüz bu dil yaşıyor dedi.
Dil, dili kullanan ve dilin yaşamasını isteyenlerin sayısı önemli değil. Onu yaşatmak isteyenlerin yürekten ona sadık kalmaları öne-, önemli. Kanaatim o. Bir kazan sütü üç beş kaşık mayayla yoğurt haline getiriyoruz. Toplumda böyle bir şey, bir büyük bir kazan gibidir. Onu mayalayacak olanlar işte Mecit amcalarım gibi, Ali İhsan kardeşim gibi insanlar. Onları iyi koruyalım. Onlara gerçekten şunu esirgemeyelim. Bana bazen e-, eleştirdikleri zaman Çerkezler diyor, ya eleştirmeyin, ben sizden para falan istemiyorum ya. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Beni pohpohlayın ki biraz daha bir şey üreteyim ya. Pohpohlamak değil de söylemek istediğim, onların emeklerini takdir edelim. Onların emekleri gelecek nesiller için birer rehber, birer ışık, birer meşale olacaktır. Korkmayın, Lazca yaşayacak. Benim bugün gördüğüm şu bir avuç insan bunu yaşatacak ve yaşayacak. Hiç kimse endişe etmesin. Ben diyorum ki daha çok konuşursam başınızı ağrıtacağım. Biz Tanrı'ya Laz olarak yaratılmak için dilekçe vermedik. Onun bir tanzimi sonucu biz Lazız. O halde bizi tanzim eden ve bu dili bize veren Tanrı adına, bazen diyorlar ki e, Tanrı'ya hizmettir dilinizi yaşatmak, ibadettir. Çünkü onun tanzimi sonucu bu dili bize ver-, veren ona şeydir. Onun için Lazcayı yaşatalım. Çünkü tarihin hiç beklenmedik, hiç umulmadık anahtarları böyle küçük halkların dillerindeki sözcüklerde saklıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaşasın Lazca, yaşasın Laz halkı.
Evet. Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz. Hem katıldınız hem de bize bilgi verdiniz. Ee, en önemli şey vurguladığınız bir cümleyi alacağım. Lazcayı Tanrı'nın vermiş olduğu bir dil ve Tanrı'nın vermiş olduğu bir dilin yaşatılması da Tanrı'ya bir ibadet olduğunu düşünüyorum.